Merhabalar sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Şubat ayının son haftasını sizlerle birlikte yorumlayacağız. Sizin burcunuzda e, bazı önemli transitler meydana geldi. Ayın on yedisinden itibaren böyle biraz daha e, farklı enerjiler içine girdiniz. Bir de Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Şimdi e, harita üzerinden göstererek sizi nasıl etkilediğini hep beraber bakalım. Evet, öncelikle on yedi Şubat tarihinde sizin burcunuzda, bakın zaten bir süredir Satürn burcunuzda e, hareket ediyor. Güneşin orada kavuşumu size ekstra bir ciddiyet, ekstra bir sorumluluk sahibi olma durumu getirdi. Peki hangi konularda? Şimdi sizin kendi burcunuzda olduğu için genel olarak size e, hem mizaç, hem e, davranışsal, hem hayat standartları açısından bu Satürn'ün etkilediğini görüyoruz. Zaten Satürn sizin ikincil yöneticilerinizden. Yani dolayısıyla Kova burcunda rahat ediyor ama daha kolektif bir anlam kazanıyor. Kolektif dediğimiz yani toplumsal bir anlam kazanıyor. Şimdi burada Güneş'le Satürn'ün kavuşumu on yedisinde e, bir takım sorumluluklar alma yönünde sizi itmiş olabilir. Satürn sizi bir süredir yoruyor sevgili kovalar. Her ne kadar sizin ikinci gezegeniniz de olsa e, bu Satürn sizi kısıtlıyor, sizi yoruyor, hayattan yeterince zevk alamamanıza sebep oluyor. Ee, bazı kovalar depresyona bile girmiş olabilirler. Bazı sağlık sıkıntıları yaşayan kovalar da olmuş olabilir. Ama bu ne zaman bitecek? Yaklaşık sekiz Mart civarı Satürn ikinci evinize geçtiği zaman bu kısıtlamadan biraz kurtuluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Ee, sadece işte burada Güneş de e, sizin burcunuzdayken Satürn'le kavuştuğu için on yedi Şubat civarı yaklaşık böyle bir yirmi ikisine yirmi üçüne kadar e, o etki zaten devam etmiştir. Hala daha devam ediyor olabilir. Ekstra bir sorumluluk alma e, yönüne girmiş olabilirsiniz. Yani tabii size Satürn burada sorumluluk al diyor ama bu kadar fazla sorumluluğun da sizi e, yıpratabileceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla biraz da size iyi gelen şeylere yönelmenizi de istiyorum. Mesela Kuzey Ay düğümü sizin dördüncü evinizde ilerlerken isteseniz de istemeseniz de zaten aile konularıyla ilgilenmek durumunda e, kaldınız aslında. Burada çünkü bakın şurada bir kare açı. E, tabii bilenler olabilir, bilmeyenler olabilir. Hani açıları e, bazen açıklamaya çalışıyoruz ama dördüncü ev aile yuvayı anlatır. Birinci evde daha çok sizi, dış görünüşünüzü, benlik duygunuzu anlatır. Aileyle ilgili konularda ekstra sorumluluk almış olabilirsiniz. Ya da önümüzdeki günlerde daha da sorumluluk alıyor olabilirsiniz. İlla kötü anlamda değil, e, ailenizin size ihtiyacı olabilir. Siz eve gitme yönüne çekiliyor olabilirsiniz. Aileyle ortaklaşa e, oturup bazı ciddi konular konuşuyor olabilirsiniz. E, ve size bir güveniliyor. Yani öyle bir dönemdesiniz ki aileyle oturup konuştuğunuz konularda sizin fikriniz önem kazanıyor. Dolayısıyla burada e, biraz daha düşünüp taşınıp öyle söz söylemeniz gerekiyor aslında.
E, ondan sonra yirmi Şubat'a geçtiğimizde, yirmi Şubat neden bizim için e, önemli tarihlerden biri? Çünkü bu ay e, Güneş artık Balık burcuna geçmişti yirmi Şubat'ta ve orada bir yeni ay gerçekleşti. E, oradaki yeni ay sizin özellikle parasal konular, maddi kaynaklar ve özbenliğinizle ilgili konularda gerçekleşti. Şimdi evlerin psikolojik anlamlarını da söylüyoruz. İkinci ev aynı zamanda bizim <clears throat> çok pardon, özbenliğimizi, kendimize verdiğimiz değeri de anlatıyor. Dolayısıyla e, aynı zamanda maddi kaynakları anlatıyor. Yeni bir maddi başlangıç sizler için başladı diyebiliriz. İkinci evde bir yeni ay, özellikle yirmi bir Şubat'tan itibaren isterseniz not edin. E, yeni bir iş teklifi falan aldıysanız yeni bir gelir kaynağı ya da e, ekstra bir kazanç sağlama yolunda bazı teklifler ya da adımlar atıldıysa bunların verimli olacağını düşünüyorum parasal anlamda sizler için. Tabii Neptün e, bir süredir ikinci evinizde biraz o sisli puslu görüntüsüyle parasal konularda önünüzü görmemenize sebep oluyor. Belki e, parayla ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz, bir adım atmak istiyorsunuz ama bir türlü o hedefe ulaşamıyorsunuz, hayal kuruyorsunuz, bir türlü geçemiyorsunuz harekete. Niye? Önünüzde yine ailesel konular var. Kuzey Ay düğümü dördüncü evde ilerlediği için ailesel konular biraz o e, sizin şu anda <clears throat> önünüzde birer e, aşılması gereken sınav gibi görelim. Yani illa kötü anlamda değil ama dediğim gibi yani şu anda kendinize çok adapte olamıyorsunuz. Aile yuva konularında biraz e, aktifsiniz. Fakat bu yeni ayın yine de parasal konularda sizin için olumlu olacağını düşünüyorum sevgili kovalar. Şimdi ilerletiyoruz. Ee, hemen şöyle yirmi bir Şubat'a geliyoruz. Venüs Koç'a geçiyor. Bu Venüs'ün Koç'a geçmesi sizin üçüncü evinize geçtiğini görüyoruz. yirmi bir Şubat'tan itibaren e, burada üç Mart'ta e, kavuşacak olan Venüs, Venüs, e, Jüpiter, Şiron kavuşumu sizin üçüncü evinizde ya. Bunun başlangıç tarihi artık yirmi bir Şubat'tan itibaren bu enerji aktif hale geliyor. Ne demek bu? Tabii bazen böyle astrolojik terimlerle de konuşuyoruz. Çünkü ilgilenen, e, bilen veya hobi olarak öğrenmek isteyen arkadaşlarımız da var. E, onun dışında şimdi üçüncü ev konuları dediğimiz e, psikolojik anlamda yakınlarla ilgili, yakınları temsil eden konular. Dolayısıyla kardeşlerinizle ilgili konular, yakın yolculuklarla ilgili konular sizin için böyle ekstra bir şanslı, ekstra bir e, bereketli hale geliyor. Yakın yolculuklarınızdan hayır göreceğiniz bir tarih. Tekrar ediyorum o tarih yirmi bir Şubat'ta Venüs'ün Koç'a geçişiyle özellikle üç Mart'a kadar yirmi bir Mart üç, yirmi bir Şubat üç Mart arası yakın bir yolculuğa çıkmak isterseniz, bir geziye katılmak isterseniz veya belki aileniz çok uzakta değil, aile ziyareti yapacaksınız. Bunun için verimli tarihler ya da arkadaşlarınızla bir yere gidebilirsiniz. Ama özellikle ben kardeşler anlamında da eğer kardeşiniz varsa çok şanslı olacağınızı düşünüyorum.
E, çünkü burada bu Jüpiter ve Venüs'ün en iyicil gezegenlerden olduğunu e, söylemem gerekiyor. Üçüncü ev konularında burada size evren orada size kıyak geçiyor diyebiliriz. Yani mesela Satürn'ün olduğu konularda her zaman daha çok çaba sarf etmeniz gerekiyor transitte. E, belki kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz ama size kardeşlerinizden de bir destek geliyor olabilir. Veya siz kardeşlerinize destek oluyor olabilirsiniz. Bu şekilde bir e, sinerji oluşuyor. Kardeşler anlamında, yakın çevre anlamında şanslı bir dönem. Ee, özellikle dediğim gibi yakın çevre ziyaretleri, yakınlarınızla görüşmeler, bunları gerçekleştirin. Sizi bu Satürn çok kısıtladı. Yani o duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade etmeniz gerekiyor. Üstelik şurada bakın bir de Plüto yirmi dokuz derecede size doğru geliyor. Bu size doğru gelmesi demek, e, yani tabii bu hepimizi ilgilendiriyor. Kova kolektif bir burç olduğu için, ama özellikle sizin haritanızı yorumluyoruz ya sevgili kovalar. Şimdi Plüto kovaya geliyor. Birçok kova değişik düşüncelere kapılmış durumda. E, tabii astroloji bu kadar basit değil. Size Plüto dediğimiz aslında e, bizim psikolojimiz, bizim değişim ve dönüşüm enerjimizdir. Satürn ve Plüto'nun gezegen, e, sizin burcunuzdaki bu transitler sizi çok yordu. E, dolayısıyla bu yakın çevre, madem Jüpiter, Venüs size buradan destek veriyor, yakın çevreden o desteğinizi alın. Kardeşlerinizle, yakın çevrenize dertleşebilirsiniz. Onlarla toplantılar yapabilirsiniz. Onlarla konuşabilirsiniz. Şu anda en büyük destek size oradan geliyor. Ee, yani mesela şunu da diyebilirdim. Size arkadaşlıklardan destek geliyor. Hayır, böyle çok bir şey diyemiyorum. Size daha çok yakın çevrenizden, kardeşlerinizden. Ha şöyle arkadaş olabilir. Hani yakınınız, kardeşiniz gibi gördüğünüz arkadaşlarınız. Ee, size mesafe olarak da yakın olan insanlar, onlardan büyük destek var. Onu söyleyelim. Yani kovalar bu e, Şubat sonu sizin için önemli. Ben açık konuşayım. E, neden önemli? Şimdi Mart ayı çok önemli bir ay. E, bir kere Satürn sizin burcunuzdan çıkacak. Hop biraz rahatlayacaksınız. Plüto oraya gelmeye başlayacak. Aslında Plüto konusunda şöyle şanslısınız. Ağır etkili bir gezegen. Hemen hop diye e, kovadaki enerjisini göstermez. Daha çok şu an Oğlak'taki enerjisini has safhaya çıkarmış durumda. yirmi dokuz derece Oğlak'ta. Ee, ama Plüto gelmeden önce oraya hazırlanmanız gerektiğini daha önceki videolarımızda söylemiştim. Hazırlanmaktan kastımız neydi? Ee, Plüto'nun değişim dönüşüm enerjisine ayak uydurmakta aslında. Dolayısıyla kendinizi bir yere sabitleyip kalmaktan, bir düşünceye diyelim daha doğrusu, hayata bakış açısına sabitleyip kalmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Yani Plüto zaten ilerleyen zamanlarda bununla ilgili daha da ayrıntılı konuşacağız. Ee, malum Plüto Kova'da bayağı süre kalacak. Ee, ama şunu demek istiyorum. Yani Büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi sizleri çok etkileyecek. Şimdi Kova burcu ne demek? Gezegenleri Kova'da olan insanlar demek. İlk başta Güneşi Kova'da olan demek ya da yükseleni Kova. Dolayısıyla bu Plüto birçok kişinin, şu anda bu videoyu izleyen birçok Kova'nın ya kişisel gezegeni üzerinden ya A S C'si yani yükseleni üzerinden geçecek. Ee, birçok Kova'nın ben burada yani bayağı yara aldığını, hayatında böyle bayağı bir değişiklik yaşadığını da görebiliyorum. Ee, yaşamayanlar da yaşayacaktır. Belki e, örneğin Kovanın son derecelerinde gezegenleriniz var. O zaman biraz daha ilerleyen zamanlarda yaşarsınız. E, Plüto illa tabii kötü demek değildir. Ama Plüto ağırdır. Ağır etkili bir gezegendir. Tekamül sürecinde bize hayatın gerçeklerini öğrettiği için değişim ve dönüşümü çok rahat algılarız orada. E, yani istenileni bize ne demek istediğini bu evrenin e, ve hayatın çok iyi anlarız. E, Plüto Kova videosu özellikle sizler için de ve bütün burçlar için de özellikle çekmeyi düşünüyorum. Eğer e, tabii bununla ilgili de ekstra bir istek olursa yorum yazarsanız çok sevinirim e, çekmemiz yönünde. Kısacası ama Şubat sonu bu şekilde. Yani Şubat sonu sizin için böyle e, şöyle düşünelim. Şimdi şuradan çıkacağım artık. Burada çok önemli bir enerji yok. E, sadece şunu söyleyelim. Şimdi bir film yayınlanıyor gibi düşünelim. O filmin fragmanı yayınlanır değil mi? Her taraf veya bir dizi. Her tarafta işte fragmanı gezer. E, ondan sonra filmin yayınlanmasına iki üç gün kala veya dizinin yayınlanmasına iki üç gün kala ekstra hiç bilinmeyen bir fragman ortaya çıkar. Ve o fragman en önemli fragmandır. Bize o film hakkında en önemli ipucunu veren fragmandır. Hatta teaser bir, teaser iki, teaser üç diye yazılır mesela. Dolayısıyla Şubat sonu sizin için o Mart'ın ve önümüzdeki süreçlerin e, o üçüncü fragmanı gibi önemli bir fragman. Şubat sonunda, yani mesela bugünden itibaren ayın yirmi sekizine kadar yaşadıklarınıza bakın veya bilincinizde, e, algılama seviyenizde e, bir farklılık varsa onları da yazmaya çalışın hatta. Onlar bir fragman gibi size yol gösterecektir. E, kovalara da özellikle sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. E, çünkü Plüto kovaya geçeceği için çok önemli bir burç haline geliyorsunuz. Çok konuşulacaksınız. Dolayısıyla bu aslında size güç de katacak. Plüton'un verdiği gücü asla unutmayın. Plüto aynı zamanda en güçlü gezegendir. Mesela normalde Aslan Burcu çok güçlü olarak görünür. Ee, Güneş en güçlü gök cismi değildir bizim galaksimizde. Astrolojik anlamda en güçlüsü Plüton'dur. Dolayısıyla Plüton burcunuza geldiğinde unutmayın, o yakıp yıkma enerjisi e, sizleri değişip dönüştürebilir. Ama unutmayın ki küllerinizden doğduğunuzda çok çok güçlü olacaksınız. Size sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Mart videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.